Günaydın.
Günaydın.
Biz geri döndük. <laughs>
Uzaklaşmamıştık.
Evet ama gezilerimiz kaldığı yerden tüm hızıyla geri döndü. Bugün günlerden
Salı.
<laughs> Hayır. Bugün günlerden Amsterdam.
Amsterdam.
Evet, valizlerimizi, eşyalarımızı topladık. Böyle yola çıkacağız birazdan. Hadi bakalım, siz de bizle doğru arabaya. Hep sen çekecek değilsin. Bir kere de biz seni çekelim. Hep biz izliyoruz. Abicim nasılsın?
Tamam.
İyi, sağ ol. Aycan'ı tanıyorsun zaten.
Hocam Türkçe biliyor muydu?
Efendim?
Türkçe biliyor muydu? Ben yanlış anladım.
Kız arkadaşım. Biliyor canım, Türk.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk kanka.
Şansımıza hava çok güzel. <laughs>
Bir tanesi burada, öbürü burada. Rijksmuseum burada. Nereye gidelim? Biz şu anda buradayız.
Buna gidelim.
Tamam.
Amsterdam'da park yeri bulmak zormuş. Amsterdam'a geldik ama park yerleri sıkıntı. <clears throat> Park yeri var da çok tuzlu. Ben de böyle tahmin etmiştim.
Evet.
Dönsene sana <laughs> dönmüyor. Yeni istiyor. Neyse hadi.
Seni istiyor.
Evet, sonunda park yerimizi bulduk. Şimdi Rijks Müzesi'ne doğru gidiyoruz.
Nihayet.
Amsterdam'dayız.
Sesi kısabiliyor musun?
Denerim. Böyle her taraf bisiklet. Rik Müzesi'ne gidiyoruz.
Reich Müzesi'ne gidiyoruz. Rik Rik deyip durma şunu.
Reich.
<laughs> Bana klavyesine.
Abi Rik diye yazılıyor ya.
Hayır, Reich diye okunuyor ama.
Ha, böyle diyor. Her taraf bisiklet. Reklamını çekiyoruz reklam. Aycan'la geziyorum Amsterdam. <laughs> Var ya, bizi bugün bisikletler ezmezse iyidir ha.
Ve biraz biz binalar.
Zilsiz bisiklet mi olur?
Islık öttürüyorlar. Ama o kadar yağmur yağmıyor.
Evet, beni iyi.
Kabul edilebilir.
Aynen.
Böyle meydan. Amsterdam meydanı.
Burası çok güzel bir yer.
Burası Rijksmuseum.
Daha önce gelmemiştim ben buraya.
Müze buradan başlıyor.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hadi saatimiz kaç? 56, daha 4 dakikamız var.
Tamam, kapat şunu, iki fotoğraf çekelim.
Evet, sizi kapatmamı istedi. Kapatın diyor.
Kimle konuşuyorsun acaba?
İzleyenlerimizle.
100.000 izleyenlerimiz var ya.
İyi görürsün. Sizi beğenmiyor.
Kes ya. <laughs> Sizi beğenmiyor diyor bir de.
Böyle bir yer. Müzeden çıktık. Şimdi Amsterdam sokaklarını keşfe başladık. Burada böyle kanallar var. Şansımıza hava da güzelleşti. Güneş açtı.
Evet, güneş açtı.
Ortam bu şekilde. Kanallar, bisikletler, insanlar.
Ve ot kokusu.
Amsterdam kazan, biz kepçe geziyoruz.
Bir kahve bulalım.
Evet. Karnı acıktı. Karnımız.
Elim ayağım titredi benim. Kahve istiyorum.
Hadi gidelim bakalım.
Evet, şimdi ünlü tatlıcının oraya geldik. Tatlı alacağız.
Şöyle dönelim.
Sıra var, kuyruk var. Şöyle de gösterelim. Böyle bir de alınca gösteririz. Evet, meşhur tatlılarımızı aldık. Burası tatlıcı. Bunlar tatlılarımız. Burada da bir tatlım. <laughs> Böyle. Biz şimdi yiyelim bakalım. Yorumlar sonra. Evet. Amsterdam gün 2'den selamlar. Dün gece, dün daha doğrusu şarjlarımız azaldığı için çekim yapamadık. Yemek yedik balık restoranında. Biraz gezdik, alışveriş yaptık. Sonra otelimize geri döndük, yattık. Bu şekilde bugün hava bir tık daha güzel, en azından yağmur yok. Böyle gezimiz devam ediyor. Biraz daha takılıp Almanya'ya geri döneceğiz. Böyle. Burada bir iki saat daha takılıp Almanya'ya geri döneceğiz.
Ay,
Böyle bir gezi oluyor. Her şey yolunda.
arılar geliyor.
Hiçbir problem yok. Amsterdam gün 2'den devam ediyoruz. Evet, şimdi biz bir marketplace'e geldik. Bakalım içeride neler var. Burada ünlü balık.
Şuraya geçersen şuradan görünür.
Balık. Evet. Neydi o balık yemeğinin adı?
Kibbeling.
Kibbeling. Kibbeling yiyeceğiz.
Kibbeling yiyeceğiz.
Kibili yiyeceğiz.
Bizim kuzenlerin tavsiyesi üzerine.
Kibilisini bir bakalım bakalım. Kibili'de neler var şimdi. Hadi Amsterdam Marketplace'e keşfe çıkıyoruz.
Evet, Aycan yine rahat durmadı. Şu üstünde görmüş olduğunuz şalı ona hediye ettik. Şimdi yine bakınıyor.
Tabak alacağım.
Neler alsam, neler yapsam diyor. Amsterdam sokaklarında, böyle Marketplace'te böyle gezimiz devam ediyor. Nasıl? Güzel şalım. Çok renkli güzel şeyler var değil mi?
Hı. Şapka mı?
<laughs>
Çok koskocaman.
Ceyda şapkası.
Ceyda böyle şapka mı takıyor?
Ceyda kepisi. Evet, karikatür yaptırma sırasındayız. Öyle millet bekliyor karikatürünü yaptırsınlar. Evet, şimdi portremizi yaptırıyoruz biz de. Bakalım nasıl olacak. Birazdan gösteririz. Evet. Sonuç bu.
Benim dişlerim bu kadar kocaman değil.
Benim de kafama bak ya. Huni kafalı yapmış beni. Nasıl bir şey bu ya? Şişe kavanoz gibi. Şimdi biz balığımızı alacağız. Burada balığımızı sipariş verdik. Onu bekliyoruz. İyi, eğlenceliydi. Balığımızı yiyip yavaştan Almanya'ya döneceğiz. Dönüş yoluna geçeceğiz. Böyle Amsterdam'da son günümüz. Evet. Balığımız geldi. Bir tat bakalım. İlk izlenimler biraz sıcak olabilir.
Ay yiyemem. Çok sıcak.
<laughs> Tamam, biz yiyelim, tadalım, sonra evet, sonra tekrar konuşuruz.
Azıcık soğusun.
Bu şekilde. Evet, balığımızı yedik, tatlı zamanı. <laughs> Oradan hediyeliklerimizi de aldık. Bu şekilde yapıyor. Kesiyor, şunlardan koyuyor. Tekrar ısıtıyor. Nasıl canım tadı? Çikolatalı mı, Nutellalı mı? Güzel mi? Hadi mutlu. Hadi devam edelim.
Evet Aycan Hanım, ne alıyorsunuz?
Cannoli.
Bitmiyor, bitmiyor. Alışveriş bitmiyor. Evet, bu Amsterdam'dan çektiğimiz son video. Güzel 2 gün geçirdik. Güzel anılar biriktirdik. Yedik, içtik ve Amsterdam'ın sonuna geldik.
Bayağı yedik içtik.
Bu şekilde şimdi biz yavaştan Almanya'ya geri dönüş moduna geçiyoruz. Yollara çekebilirsek size biraz buranın yollarını, arabalar, trafiği falan, caddeleri, onları gösteririz.
Söz vermiyoruz.
Evet. <laughs> Hoş kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bir dahaki durağımız bakalım neresi olacak. Orada görüşmek üzere.